Siz o mağazalardaki, iki mağazalardaki askılara bakınca ne görüyorsunuz?
Kıyafetler.
Kıyafetler. Kasvet çöktü üstüme.
Hayatım şu an sen kendini sakla. Hatta sen arkaya geç. Biz kameranın arkasından yorum yapalım sana.
Ben her zaman mesafeyi koymaya çalışıyorum ama ardından Su mutlaka gelip konuşmaya çalışıyor.
Her
Su yok, su kurnaz. Aynı su kurnazı.
Bir ordu gelse karşına o dilinle herkesi korursun. Bu podyumda doya doya moda tarihinde gördüğüm en kötü, kötü kombinlerden bir tanesi.
Gitti çöpe gitti hepsi.
Bundan daha doğal bir şey olabilir mi diye söyledim mi ben?